Öncelikle güzel bir organizasyon. Ee, Mesut Özarslan Başkanımızın e, Karakucak, Karakucak güreşlerini çok sevmesi bugün bu ortamın olmasına neden oldu. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu çok önemli bir şey çünkü belediye başkanlarımız e, ne kadar güreş severlerse o kadar güreş e, o çevrede daha daha çok organizasyona yapılıyor ve destek görüyor. Şöyle bir özelliği de var. Türkiye'de zaten güreşin e, devam etmesi, kulüplerin devam etmesi belediye başkanlarının elinde. Yani elinde derken onların açtığı kulüpler sayesinde ilerliyor.
Evet, evet, tabii ki.
Yani e, aynen.
Ekonomik koşullardan dolayı biraz da.
Yani o yüzden hani birçok sporcu oralarda e, maaşını alıyor.
Tuğla.
Ora, orada güreşip ülkesini temsil ediyor. Bu, bu, bu yüzden önemli.
Evet saygıdeğer misafirler,
Tabi bugünkü bu Karakucak güreşlerinde burada e, hem ödüllerinin güzel olması, teşvik amaçlı güzel, çok güzel bir şey.
değerli konuklar, minikler, yetmiş kilo ikinci tur müsabakaları son on altı pehlivan.
Ee, buradan yetişecek, burada işte bir madalya heves yapacak bir
Saygıdeğer misafirler, sizlerden pehlivanlara bir moral alkışı istiyorum. Bir alkış alalım pehlivanlarımıza.
sporcu kardeşim ileride Avrupa Dünya Şampiyonası'nda madalya kazanacaktır. Bunu neden diyorum? Çünkü benim de ilk madalyam Karakucak güreşlerindeydi.
Allah İllallah Muhammedun Resulullah.
iki bin üç yılında. O beni o kadar heyecanlandı, sevindirdi ki ve ondan sonra katıldığım bütün şampiyonalarda madalya kazandım.
Yiğitlik aslanlarına alkışlarla diyelim maşallah. Haydi aslanlar, Allah derman versin.
İşte yıldızlarda, gençlerde on kez, büyüklerde de toplamda yirmi yedi tane Avrupa ve dünyada madalya kazandım ve dünyada bu tek.
Hayır, değil mi?
Yani yani on, on, on dört kez Avrupa, on kez dünya ve üç kez olimpiyatta yirmi yedi oluyor.
Osman diye.
Yani dünya tarihinde en çok ilk üç madalyası alan sporcuyum.
Bir seksen beş kilogram pehlivanlarımıza Sivas bölgesinden Hüseyin Üzümcü,
Alexander Karelin var, Rusların yirmi yirmi beş tane var onun da madalyası.
Bursa bölgesinden Kuzey Turan,
Kalın yapmışlar önemliydi.
Aynen.
Sivas bölgesinden Hüseyin Üzümcü, Bursa bölgesinden Kuzey Turan.
Yani ee, birçok şampiyonada ülkeme gururla temsil ettim.
Çok acele er meydanında derinizi alınız.
İnşallah edeceğim de.
Bu size yapılan son çağrı.
Bir yapmak da istiyorum yani. Sonuçta bir rekor kırmam lazım. Bizim Alexander Karelin'le rekorumuz on iki on iki şampiyonluk Avrupa. Onu bir tane daha alırsam onu kıracağım.
Yıldızlar altmış kilogram Emirhan Çetin.
İnşallah nasip olur.
Gerçekten yürekten seni destekliyoruz.
Emirhan Çetin.
Sonra sevgili Rıza, şunu öğrenmek istiyorum. Gerçekten güreşe hazırlık yapıyorsun. Zor bir şey spor, zor bir spor. Kendine bakman lazım, kendini koruman lazım.
Kayra Özdemir.
Şimdi sevgili Rıza, önümüzdeki dönemde güreşler de var.
Kayra Özdemir. Çok acele er meydanına.
O bayrağı göklere çekildiği zaman İstiklal Marşı'nı söylerken, kolunu havaya kaldırırken nasıl bir duygu yaşıyorsun?
Haydi. Fiziken Yıldızlar altmış kilogram.
Ya onun inanılmaz bir duygu. Beni, beni aslında bu kadar çok madalya almamın en büyük nedenlerinden bir tanesi de o.
Kayra Özdemir. Kayra Özdemir son çağrısı.
Buraya çıkıp o kürsüye çıkıp o duyguyu yaşamak bana inanın bir sene sonra tekrardan bunu yaşatmaya, yaşat, hani o anki duygu bir sonraki sene tekrardan yaşama duygusu vardı bende.
Yine Yıldızlar altmış kilogram. Emirhan Çetin.
Ondan dolayı zaten bu kadar.
O heyecan değil mi seni motivasyonu arttıran?
Tabii tabii. O kadar güzel bir şey. Yani bütün yorgunluğunun atıldığı yer. Ve bir gururla, göğsün gururla dolu.
Ve milyonlar arkanda, şeyde madalya bekliyor.
Tabii ki yani insanları e, sonuçta bizim yaptığımız spor biliyorsunuz şey, E, ne futbol gibi değil yani. Bireysel ve hani kimseye belki hani bir şey yok. Hani şey olarak bir ekonomik olarak bir fayda. Sadece ülkenin bayrağını temsil ediyor ve seni destekleyen insanlara bunu sevindiriyorsun.
Davullar,
Bu sevinci yaşatıyorsun. Bu yani olay e, bizde. O yüzden tekrar tekrar bunu yaşat, yaşamak e, Allah şükür nasip oldu.
saygıdeğer misafirler, değerli konuklar, birlikte yetmiş seksen beş kilo arası
Bunu nasip olmaz dediğim gibi o bir tane o kürsüye çıkmam yetti yani.
Son olarak işte bundan yedi önce Olimpiyat seçim yapıldı ve bugün olimpiyat dünya şampiyonu Taha Aktürk başkan oldu.
ikinci tur müsabakaları. İnsanlar kolları bağlayalım. Allah Allah, İllallah, Muhammedur Resulullah, Yiğit Türk aslanlarına hep beraber alkışla diyelim maşallah.
Federasyon açısından sen bir aktif sporcu olarak bir sporcuya başkan olması federasyona katkısı ne olur?
Haydi aslanlar, Allah sizi derhal versin.
E, ya tabii ki e, e, önemli olan e, hani şampiyon bir sporcu olabilir. Ama önemli olan o istek olması, o arzu olması, işte güreşe bir şeyler katabilmek isteği olması, e, güreşlerin ilerlemesine katkı sağlayacak birçok çalışmanın yapılması ve onun için uğraşılması, bunlar çok önemli. Taha da zaten bunu e, çok istekli, yapmak isteyen bir kardeşim. E, zaten her yere de koşturuyor bunun için. Zaten bu düşüncelerle destek olabilirsin. Yoksa şampiyon olup da federasyon başkanı olman bir şey değiştirmiyor.
Mustafa Saçoğlu.
Yeni şampiyonlar çıkarabilme isteği olması, bir şeyler katabilmek, e, imkanlar sağlayabilmek için koşturmak, bunlar önemli. Taha'da da bu var zaten.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.